Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Burada bir kaya buldum. Dedim ki acaba onun üstüne çıksam kayar mı? Kaymadı. Kayanın kayma gibi bir özelliği yokmuş. Ee, onun dışında bir vlog başlatıyorum. Kaç gün sürer bilmiyorum ama bu şekilde nasıl? Çok... Sus kız! Neden bağırışıyorlar bilmiyorum. Sabahtan beri onların bağırtısını duyuyorum. Bu şekilde. Siz orada ne yapıyorsunuz? Merhaba tatlım. Ne yapıyorsun? Bana öyle bakacak mısın? Heh. He. Tövbe bismillah. Yok, bana değilmiş. Ha. Şuradakiler kavga ediyor. Gelin bana.
Yalnız bu sakıncalı bir durum.
<laughs> Fotoğraf sandı. Allah'ım. Her yerine sinek konuyor çocuğum. Hiç mi rahatsız olmuyorsun? Anam. Çok tatlısın. Şu anda annemlerdeyiz. Beş tane Türk kahvesi yaptım. Şimdi altı tane daha yapıyorum. Biraz acele ettiriyor erkekler ama olsun. Ee, bu da son. Orta yapacağız. Şekerimiz burada. Açıyı beceremedim. Olsun. Su çok yavaş açtığı için ve ben içme suyuyla güzel olduğunu düşündüğüm için iksir yapımı. Püf nokta. Önce köpükleri almak. Köpükleri aldıktan sonra bir tık daha kaynatıyoruz efendim. Evet. Gerçekten. Of. Bu renk yoktu. Bunu da götüreceğim eve diyorum. <laughs> Çok tatlı. Öyle kandırıyorum. Seni de götürdüm ama param yok o kadar aşkım.
Bir de alayım işte.
Nasıl mırlıyor? Çok güzelsin. Patin masaj mı yapıyor havaya? Çok mu güzelsin? Oh. Heh. Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız efendim? Bu yoğurdu sarımsaklasak mı saklasak, sarımsaklı mı saklasak saklasak. Bakın ikisinde dedim. Haha. Arkadaşlar normalde ben lokum hiç sevmem. Ama bu güllü lokumlar o kadar güzel ki bayılıyorum. Diyet elden gitmiyor. Korkmayın. Ben ona rağmen kilo veriyorum, tamam. Ama bundan diyetisyenimin haberi yok. Şimdi bana da kahve yaptık. Dur. Ay çok güzel. Biliyor musunuz bu sıralar Türk kahvesine aşırı takmış durumdayım. Hurma cevizle birlikte ama buna da bayağı iyi oluyor.
Kovalıyor mu? Aa, o nasıl bir kovalama? O nasıl bir kovalama? Sen de mi bizi bekliyorsun? Ha? Durakta bizi mi bekliyorsun sen de?
Yolun gelsin mi?
Kamera alma ihtimalimiz var arkadaşlar. Şimdi sizlerle ilgimi çeken kitaplara bakacağız. E zaten, zaten bir zahmet ilgimizi çek... Oha, çok kalın. Çok kalın. Gördüğüm an dikkatimi çekti ve bir baktım. Yazarı bu. Oha. Ne diyor? Hayatımda hiç çizgi roman ya da manga okumadım. Aa, okudum, yalan söylüyorum. Hatta bunu okudum. <laughs> Yalancılığa bak. Ama bir tane okudum. Ve bana ne önerirdiniz? Mesela vallahi ne önerirdiniz? Ben ne okuyacağım bilmiyorum. Aa, Şifacı Günlükleri günceleriymiş kız. Çok öneriliyor. Onu merak ediyorum. Yani. Mesela şunu aşırı merak ediyorum. E zaten bunu... Ay bu kız. Bu ne kız? Aa. Her şeyi o kadar karışık yerlere koymuşlar ki. Bunu ilk defa duydum. İlgi çekici gözüküyor ama. Gökçe'nin devamını okuyayım mı sizce? Hmm. İkinci kitapmış bir de. Daha bunu okumadım. Ya en son okuduğum kitapta bayılmadım yazımına. O yüzden bir çekindim. Aşık olma korkusunda. Oha maşallah. Hey maşallah. Bu ne tatlıymış. Bir de şu. Bayağıdır Genç Timaş okumadım. Öneremedim size. Kız bu ilgimi çekti yandan. Böyle direkt. Aa! Ay çok sevdiğim enerjilerde gibi. Mesela şu yazarı acayip övüyorlar. Hiçbir kitabını daha okumadım ama çok merak ediyorum. Gördüğüm ilk kitapçıya girince ben. Ya bu kadar dağınık, karışık koyamazsınız. Oha. Kız ben bunu görmemiştim. Küçükken ben Legolara tak tak diyordum. Bakın bunun fiyatı iki yüz on dokuz liraymış. Ama bunun boyutu daha büyük olduğu için daha iyiymiş gibi hissettiriyor. Ama Aydın diyor ki buna göre mesela bu daha gerçekçi. Ama biraz daha bakacağım. Sen buralara nereden geldin ha? Aşkım burada ne işin var senin? Uçamıyor mu? Ben seni dışarı çıkarmak istesem çıkarabilir miyim acaba? Aşkım burada ne işin var? Bebek. Gitme gitme.
Allah.
Reklam.
Arkadaşlar sekiz yüz liraya üç tane store perde aldık. Reklam değil efendim. Bildiğiniz Aydın suyu aldık mı? Heh. Ya tamam düz. Zebrali, zebrali değil. Bir dakika. Yanlış yerden mi gidiyorum acaba? üç al iki öde vardı. Ben de aldım. Güzel oldu. Şunlar yanından geçerken güzel gözüküyor ama bizim eve asla olmaz mesela. <laughs> Tatlılar ha. Şunu ben çarşafla yaparım ha. Bunu da boyayabilirim gibi hissetmekteyim. Arkadaşlar araba beni tutmasına rağmen otobüste biraz kitap yazdım ama çok da yazamadım yani. Bunu haber vermeye geldim. Bir de sabah içimizden birinde ilerledim. Ama bir türlü bitmiyor. Burada çok tatlış köpüşler var. Tokaları var. Yerim onları. Çakıla taksam tutmaz. Tüyleri kısa. Ama Aydın diyor ki kolye yakışabilir. Böyle kocaman bir Ç harfi. Mantıklı geldi. Mantıklı geldi. Dışarıda gezerken takacağın tasmasına. Sen artık bir aylık değilsin biliyorsun değil mi? Bir yaşındasın. Gece çıkar mısın aşkım? Hadi çık anneciğim. Arkadaşlar fiyat aldık kamera için. Yedi buçuğa kadar yolu var ki şu anlık gördüğü sıkıntılarla. En son ben bunu tripodla birlikte yere devirmiştim. Bundan kaynaklı olmuştu. Ben bunu unuttum bile yani. Ama tripodla yere devirdikten hemen sonra olmadı. Bir anda gitti. Hani sesler çıkıyor, her şey oluyor ama ekran yok. Öyle. Gittik sorduk. Altı buçuk, yedi buçuk arası bir şey verdi. İnşallah daha fazlası çıkmaz. Tek sorun budur. Bu şekil. Yani kavuşabiliriz ama kavuşursak da bu beni çok şişko çekiyor. Haberiniz olsun. Yani bir anda şiştin demeyin, şişmiş olmayacağım. Kamera daha kaliteli olacak. Ve daha yakından çektiği için, kocaman lensi olduğu için. Yani bunun yenisini almak otuz üç bin lira ki önündeki lenssiz o kadar. Değil mi? Önündeki lenssiz o kadar. Dün de kamera baktık. Onlar da bir otuz beş civarı falandı. Ben bunu yeniletirim arkadaş. Düzeltirim. Benim kameram güzel. Düzeldiğinde de hiçbir şeyi kalmaz. Bir daha da düşürmeyiz. Yani evde kedi var, köpek var. Sen anam. Sen kendini düşürüyorsun. Harika. Çok tatlı bir şey gördüm. Ne yapıyorsun? Merhaba. Ay şirin şey seni. Şirin şey seni. Serseri. Serseri nazlara bak. Kız mısın sen? Bir tane daha. Olmuyor. Çocukken bunları böyle parmaklarıma geçirip yemeye bayılırdım. <gasps> Ama bu kadar güzel olamazsınız. Bebek. Bebek. Ne oldu? Hmm. Çok fenalar ha. Çok fenalar. Sen ne tatlı bir şeysin. Ben motorda saçım uçuşuyor diye bağlamıştım. Öyle kaldı. Bir yandan açasım da gelmiyor. Hoşuma gitti. Bir park bulduk. Daha doğrusu bu hep vardı da biz ilk defa geldik. Bayağı hoş bir yer ha. Ama şurası dolu olsa daha hoş olmaz mıydı? Öyle işte. Arkadaşlar suyunuzu için. Su içmeyi unutmayın. Su içmeyi unutursanız bayılıp kalırsınız. Dur. Reklam. Kedi buldum.
Kahve mi içersin, ne içersin?
Kahve içerim. Bir kedi buldum. Bir kedi buldum. Bir kedi buldum. O da olur. Hmm, bebek. Çok tatlı. Allah'ım. İstanbul böyleydi. Allah, neredeyse suyu düşürüyordum. Korkacaktın aşkım. Seni sevebilir miyim? He? Çok mu güzelsin? Ay bebek. Aşkım. Aferin. Tamam, kahve olur. Bebek. Ağza bak, ağza bak, burna bak. Erkek bu. Ben seni kız sandım. Nasıl kız sandım seni? Hani kedi dili edebiyatı biliyorduk biz. Neyse, dilinizden anlıyorum. Erkek mi kız mı anlamıyorum. Mırlıyor, mırlıyor, mırlıyor. Nasıl mırlıyor? Aldattın beni. Aşkım, tipe bak. Bebek. Arkadaşlar en sevdiğim rujum bitmişti. üç dört yıldır kullandım. Onu almaya gittik. Bulamadık. Sonra bul, başka bir yerden buldum. Onun da yani kullanılmış olduğunu fark ettim. Sanki kullanılmış da kesilmiş gibiydi. O yüzden şöyle bir şey aldım den- denemeye. Önce bir rujun üstünde deneyelim. So- Ay güzel gözüküyor. Biraz önce yanlışlıkla şak diye açtım, kırıldı. Bir de ruj yemekten sonra bir deneriz. Ay çok nemli. Çok kremsi. Oha çok güzel rengi ha. Ben beğendim. Bir de tekken deneriz. Saçlarım biraz fazla kabarmış ama olsun.
Hayatımda ilk defa margaritalı pizza yiyeceğim ve en iyi yer midir bilmiyorum ama deneyeceğiz bakalım. Ben beğendim. Çok güzel kokuyor ama kaşarlı gibi bu. Bu kaşar tadı. Bence kaşar koymuş.
Ya mozzarella peyniri, kaşar gibi bir şey herhalde.
Çok yağlı, aşırı yağlı bir şey. Beğendim. Kız ben çıtır tavukluyu da yeni deneyeceğim. Onu da beraber deneyelim. Bu daha serindir inşallah.
Aldık ya bundan. Bu en son çıktı.
Gerçekten mi? Denemedim ben bundan ya. Hiç hatırlamıyorum. Çok sıcak. Bunu daha çok sevdim. Ama bu da güzel. İkisi de çok güzelmiş. Bu haldeyken bakalım. Ruj yokken. Bu hemen silinecek gibi. Bu anında silinir. Bir çay içtin silinir. Tam diğeri de gidiyordu ama bir de içine itiyor kendini. Ama çok güzel. Fazla, fazla krem krem ama çok güzel. Bir de parlak. Benim diğeri mattı. Parlağa da alışabilirim. Arkadaşlar biz tatlı söyleyip unutup gidiyorduk. Diyet elden gitmiyor. Hayır, hayır. Yanlış anladın. Diyet elden gitmiyor. Çok yürüdüm. on bin adımı geçtim. Diyet elden gitmiyor. Sakin ol. Ne yapıyorsun? Bebek, surata bak. Gelmek ister misin? Güneşi bulduk. Güneşi bulduk burada. Aynı güneş. Serseri. Tam bir sırnaşık. Bak sevmeyi bıraktığında hemen. Aa, Aydın'a bakıyor. Aşkım, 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 aşkım. Çirkin seni. Hadi bay bay. Hadi, <laughs> oh, çok güzelsin. Üzülmek. Arkadaşlar günü on altı bin adımla tamamlayacağız gibi. Daha yürümeye devam ediyorum ama on yedi bin adım da olabilir, bilemedim. En son hatırlarsam söylerim ama kesin on altı bin oldu. Ben bayağıdır bir film izlemediğimi fark ettim. Amazon'la böyle bir baktım hızlıca. Gözüme böyle hitap eden herhangi bir şey açacaktım. Eden böyle dedim ki gerilim filmine benziyor. Anda baktım adaya düşüyorlar ve teker teker azalıyorlar. Ee, ne oluyor çok merak ettim. Hemen onu açtım. Hiç düşünmeden izleyeceğim. Şöyle bir atkı örüyorum. Bugün polis beni eve bıraktı. Eva. <laughs> Onu anlatmaya geldim bir de. Anlatayım. Bugün anlattık, vlogladık. Bunu da anlatayım. Ne oldu biliyor musunuz? Bizim elektrikli motosiklet e, bakıma gitti bugün. İşte baktık. Gayet normal her şey. İşte şöyle normal gitmesi gerekirken hafif bir sallantısı var. Ona da bir şey olmaz, hafif bir yamukluk var dediler, gönderdiler bizi. Ama normal düz gitmesi gerekirken şöyle yaptığı için daha fazla efor sarf etti sanırım ve yarı yolda yavaşlamaya başladı.
Aydın dedi ki sen sür ben yürüyeyim. Ama ben o kadar yavaş süremiyorum. Ekstra yavaş sürülmesi lazım. Dedim ki ben zaten bugün birazcık açtım. Diyette de yani birazcık geriledik. Yürüyeyim ben. Aydın sürdü, ben yürüyorum ama yani dibimde adam. Sonra polis geldi. Dedi ki bırakalım gideceğiniz yere kadar. Diyorum ki eşim önde, motosiklet şöyle oldu falan anlatıyorum. O da dedi ya gece gece yürümeyin falan. Sonra Aydın geldi yanımıza. Aşkım sen git eve kadar falan yaptı. Dedim tamam, gittim eve. Ya ben eve geldim, oturdum, videonun kapağını falan yaptım falan fıstık derken bir yirmi otuz dakika sonra geldi. Ama işte biraz daha kalori giderdi, güzel olurdu. Neyse, kahvelerinizi içtiniz mi? Hadi bir dizi izleyelim. Ay filmi izleyelim, merak ettim nasıl bir şey çıkacak. Film düşündüğümden daha iyi ilerliyordu ama uykum geldiği için son kırk beş dakikada uyumaya gidiyorum. Olsun. Arkadaşlar zaten kitaplığım dağılmıştı. Hani düzelteceğimi biliyordum ama komple yer değiştireceğini odanın bilmiyordum. Kitaplığın olduğu odayla yatak odası yer değiştiriyor ve çok farklı bir arka planımız olacak. Bakalım nasıl bulacaksınız ama bugün çekmeyeceğim. Bunu bilemezsiniz zaten. Hadi gidiyoruz. Son bir defa bakın. Şimdi diğer odada görüşmek üzere dağınıklıkla. Pis, pis, pis. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
O mavi koltuğu çekebilecek miyim, iteyim mi?
Çekelim. Yaş mama vakti. Arkadaşlar dolapların üstünde dolanıyor. İş yapmamız engelleniyor. Ne yapacağız? Ve son görüntümüz bu şekilde. Şimdi Allah'ım çok tatlısınız. Haydi video çekeyim. Arkadaşlar size göstermeyi başarabildim mi bilmiyorum ama yeni odamızda sizlerle bir sushi denemek istiyorum. Hayatımda hiç denemedim ve bunu denemeye karar verdik. Evet, hazır mısınız? Şu şekilde gözüküyor. iki iki buçuk saat boyunca bekletirsek eğer olacağı söylenmişti ama sanırım hala buzlu ya. Bir bakacağım ama yine de. Ya da <laughs> en baskın gelen tat ne biliyor musunuz? Kapya biber.
Bir tık daha ılıdığında daha güzel olacağını hissetmekteyim. Tadı güzel. Kapya biber, havuç ve ton balığı var içinde. altı tane parça. Soya sosu ve wasabisi içinde. Bir tık daha ılıdığında daha güzel olacağını hissetmekteyim. Evet o zaman umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir vlogun daha sonuna <laughs> geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs> Ne heyecan bu. Sana veremem. Olmaz. Aşkım aşkım aşkım. Belki denersin birazdan. Öpeyim. Oh. Aa, wasabi denemedik kız, dur. Anneciğim dur. Bu bir wasabi. Denemek istemiyorum wasabi'yi. Çok acı. Diğer soya sosunda bekle. Açılmıyor. Görüntüsü tam olarak bu şekilde. Dışındaki şey hafiften yaprak sarmasını andırıyor. Hayatımda hiç soya sosu <laughs> denemedim. Ve soya soslu halini deneyeceğiz şimdi. Ben soya sosunu sevmedim. Wasabi deneyelim kız. Wasabi <laughs> denen şey bayağı yemyeşil. Deniyorum. İğrenç acı. Oo! Mm-mm. Sanki kolonya yemiş gibiyim.